Baştan geliyor.
Oluyor.
YouTube'a attığım LoL serilerinin altına. Elraenn LoL oynar mıymış? Attığı skill'lere bak. Kolsuz. Bilmiyorsan oynama ulan yazan arkadaşlar. Bugün Team Elraenn'le sırf siz göt olun diye e-sporcuları yenmeye geldik. Midimle, jungle'la, bot lane'le, top lane'le, top nesi kimse. <laughs> Allah ekber ne? Bugün onlara her gün yirmi dört saat durmaksızın oynadıkları oyunda bir ders vermeye geldik.
Allahu Ekber.
Kolaya kaçsaydık Warband'e çağırırdık. C S'ye çağırırdık. Ama ne yaptık? Onların iyi olduğu yerde, onların başarılı olduğu yerde bir cehennem azabı gibi çökmeye geldik ulan. Bu yüzden bugün burada hep beraber e-sporcuların yenilgisini izleyeceğiz. Hazır mısınız lan? Hazır mısınız?
Hazırız abi.
Hazır mısınız? Ver hemen. Ka- kapat müziği şimdi.
Kapandı, ben söndüm. Yine söndüm ya.
Başka versiyonu var. Bir saniye onu da açayım.
Abi maç boyunca mı açık tutsak bunu? Ben böyle
Asıl motivasyon bu abi, bunu dinle sen.
Ya bak.
Seni düşünmediğim bir an. Bir
Dur bir de bir de bir de, bir de bu feni feci
Çok feci sikecekler bizi.
Dağlar bile sarsılıyor
sikecekler de dur.
Bu konuşmanın bir de klibi giderse daha da gaza gelirler.
gönlümün ağırlığından. Rüzgara vuruyorum kendimi.
<laughs>
Daha hızlı vuracaklar.
Belki sıyırır diye. Ruhum inciten bu ümitsiz sevginin kurbanıyım ben. Her sağanak yağmurda ıslanırım iliklerime dek. Belki söker götürür diye içimdeki bu hasretini faydasız kenetlenmişsin kalbime. İlmek ilmek işlenmiş gibisin hasretinle yüreğime. Nereye böyle? Bileyim söyle. Tutkunluğunun itirafıdır vefasızlığına. Yoksa bir hayat böyle. Yoksa yar mıydı? Hadi git. Hiç durma. Mühim değil. Vefa borcun yok. Hadi git. Aldırma. Bıraksın umutlarım kanarsın.
Yürü be! Ya fena sikecekler bu arada. Bak bunun <laughs> yani şakasını falan yapıyoruz da. Bu arada biri kaza- kaybedeceğimizi düşünerek herhalde e, dört yüz lira yollamış. E, M bir K bir. Demiş ki bol şanslar Tukan, bir önceki donate'i okudun mu demiş. Ha bir de yüz lira yollamış. Arkadaşlar dört bin beş yüze düştük. O da demiş ki orada Tukan içinden okur musun? Bakayım.
Ya siktir et, takılma öyle şeylere ya. Boş ver kardeşim, kesene bereket. Aa, evet gazımızı aldık.
Senin bak maça girmeden önce şununla motivasyon komutu şey yapman lazım abi. Büyük bir motivasyon konuşması.
Ya data daha ne konuşacağım amına koyayım, yeter ya.
Çok büyük, çok büyük.
Bence kaptan konuşsun.
Yok lan.
Bence kaptan konuşsun.
Bence bence de kaptan, bir de sıra sende.
Bence kaptan.
Takımı sen yöneteceksin. Ben müziği verdim.
Merhabalar. Başlıyor mu?
Bekle, şu an girişte.
Sesini duyman iyi olurdu hani ama.
Ben duymadan nasıl konuşayım? <chuckles>
Tamam, verin chat'e o linki.
Buraya genel müzik botundan şeye versene Alaska.
on beş dakika kaldı bak.
Linkini atsana şarkı. Hangi şarkı?
Şey değil mi? Tuğkan abi haber vermemiş. Arkada pudi pudi çalıyor. Rane de motivasyon konuşması yapıyor.
Başlat.
Başla.
Bugün burada.
Tamam, ben bile gaza geldim onlarınkini izlerken.
E-sporcuların yenilgisini izleyeceğiz.
Öyle işte.
Harbi ben de gaza geldim. E-sporcuları sikeceğiz.
Hazır mısınız?
E-sporcular. Gaza geldim oğlum.
<laughs> Adamları biz gaza getirdik amına koyayım.
Hiç konuşmasa mıydık abi ya?
<laughs> Adamlar bizden çok gaza geldi.
Ters tepti.
Hay Allah'ım ya. İyi neyse, güzel oldu. Şimdi girip oynayabiliriz <laughs> arkadaşlar.